BEŞEL Alüminyum Korkuluk Sistemleri. Tabiatın farklı ve üstün görselliğe sahip elementi olan alüminyumla cam kadar saydam, kristal şeffaflığında olan ve yapılarda eşsiz görsellik sağlayan Plexi'nin mükemmel birlikteliğini sağlayan BEŞEL Alüminyum, Konya'nın ikinci büyük organize sanayi bölgesinde faaliyetlerini sürdürmektedir. on bin metrekareye yakın kapalı alanda imalatını gerçekleştiren BEŞEL Alüminyum, sektörün öncü firmalarından biridir. BEŞEL Alüminyum, müşterilerinin ihtiyacı olan tüm ürün çeşitliliğini ve tamamlayıcı ürünleri içeren plexi dekoratif ürünlerden plastik çözümlere uzanan kapsamlı bir üretim ağı bulundurmaktadır. Son teknoloji C N C hatları, modern ekstrüzyon hatları ve yüksek kaliteli eloksal tesisleri mevcuttur.
Alüminyum sektöründe hızlı, ekonomik, kaliteli ve modern ürünleri müşterilerine sunmayı hedefleyen BEŞEL Alüminyum, müşterilerinin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla rezidanslar, okullar, kamu binaları, otel zincirleri gibi kapsamlı işleri proje teslimi yapmakta ve montaj hizmetlerini de vermektedir. BEŞEL Alüminyum, sektörde bugüne kadar kazandığı tecrübelerini müşterileriyle paylaşmaktan kıvanç duymaktadır.